Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle beraber Red Ball 4 serisine başlıyoruz. Ve bugün yine bir değişiklik yaptım. Bu sefer yanımda kardeşim Miran var. Onunla beraber bu videoyu çekeceğiz. O zaman like'ınızı attıysanız çok uzatmadan videomuza geçelim. Başlangıç yapalım. Ve ekran dondu. O ne oluyor? İki tane top var. Aa, ne oldu sana? Ben kare oldum ve beni bu canavara dönüştürecek diyorlar. Aa, topların hepsini kare yapıyorlar. Oha, bu ne be böyle? Dünya var ve dünya kare olacak diyor ve bizim topumuz sinirleniyor. Ve seviye 1 diye başladık. Ne yapacağız? Dümdüz bir gidelim. Yıldızlarımız var burada bir sürü. Zıpla, zıpla. Ve köprümüz var. Burayı da kolaylıkla geçtik. Aa, burada şunu şöyle yapıp şöyle zıplayacağız ve birinci bölümümüz bitti. Hemen ikinci bölümümüze hemen geçelim. Şuradaki yıldızı alalım ve hoppala. Güzel. Burayı da... Aa, o bahsettiği kareler bunlar. Seni böyle ezebilir miyim acaba? Hoppala. Görüşürüz. Hemen şöyle şuradan bir zıplayalım. Hop, burayı da bir kıralım.
Ben buraya geçebilmiştim.
Aa, aferin sana. Bu arada kardeşim 5 yaşında, yani daha küçük. Ve şöyle bir yıldız aldık. Aa, canımız gitti. Aa.
Ben kenarısını çarptığım için.
Ha, kenarına çarptığım için mi? Ne kadar tatlı ya. Şöyle taşı sürükleyelim. Bakalım olacak mı? Aa, ezilmeyelim biz burada. Ya Miran'la konuşurken dalmışım. Nasıl yaptıysam artık da ben bu yıldızı nasıl alacağım? Oo, güzel aldık. Bu arada tüm yıldızları almaya çalışacağım. Şöyle şuradan da zıplarsak checkpoint'imizi aldık. Şöyle yıldızlardan zıplayalım. Hoppala. Dur, yıldız almadık. Ya keşke almasaydım. Seni böyle zıplayarak öldürebiliyoruz. Hemen şuradan hızlı bir şekilde geleceğim. Hoppala coppala yetiştik. Ve kaçıncı levele geçtik?
Tamam.
Ve level 4'e geçmişiz. Hemen şuradan nasıl o yıldızı alacağım?
Arabayı buraya getir.
Nasıl götüreceğim? Aa, böyle doğru söylüyorsun. Aferin sana. Peki nasıl zıplayacağım? Şuradan mı zıplayacağım acaba?
Arabanın tam üstünü zıplayacağım.
Ha.
Tamam. Şimdi
Ne yapacaktık?
Arabanın üstüne zıplayacaktın.
Sonra nasıl gideceğim peki oraya?
Buraya da atlayarak
Allah, geçtik. Aferin sana. Sen bu oyunu oynadın mı yoksa?
oynadı.
Ne zaman oynadın benden habersiz?
Şimdi.
Şimdi mi? Vallahi mı? <laughs> Burada bir taşımız var.
Evet.
Bayağı da ağır.
Getir getir getir. Buraya.
Ve ezildi.
Sonra şu şeyi getir.
Neyi götüreyim?
Taşı.
Ama orada kaldı. Nasıl biz bunu çıkartacağız? Aa! Bu burada kaldı ama. Ve sonunda o taşı diyorum ya. O odunu oradan çıkartabildim. Ve şimdi kardeşime bir kışkırtma yapacağım. Mira, şunu mu götüreceğiz? Götüremiyorum.
Şu taşı.
Taş işte, götüremiyorum taşı.
O taşı değil, oradaki var ya taş.
Sadece bu taş var.
Tahtada. Hayır.
Hayır, elinden almak yok. Bu taş var.
Bu oradaki.
Hayır, buradaki.
Sen hiçbir şey anlamıyorsun. O.
<laughs> O daha tam buradaki mi?
Evet.
Aa, doğru bildin. Aferin sana. Ve böyle mi? Teşekkür ederim ya.
İşte.
Ne diyorsun ya bana? Oha, bu neydi böyle? Ya senin yüzünden bölümü geçmeyi unuttum. Hoppala. O yaptık. Hayır hayır, düşeceğim.
Altından da geçebilirsin.
Ha, bunu şöyle bir sürükleyelim. Gel sen de öl ya. Siz ne kadar tipsiz bir şeymişsiniz. Aa, bu oluşa bak. Yazık oldu ya. Şöyle checkpoint'imizi alalım. Hop.
Bir şey gel.
Geldi. Şöyle direkt atlayamaz mıyım? O atladım, çok iyi. Bu bölüm de mi bitti? Ne kolay ya. Seviye. Oha, bu ne? Bu ne Mirus? Aa, geliyor mu?
Bir kere daha üstüne zıpla.
Aa, öldürdü. Hani üstüne zıplayınca oluyordu? Aa.
Bir daha daha zıpla.
Aa, öldürdüm. Oo, çok iyi. Sen gel. Ah be, kaçırdık ya. Şimdi kutumuzu aldık. Hemen seni şöyle bir itelim.
Gel.
Yıldızımızı da alalım. Hayır hayır. Hayır. Bulduk. Aa. Şöyle attım. Seni de attım. Buradan da zıpladık. Checkpoint'imiz var. O araba var. Hoppala, çok eğlenceli olacak. Hop. Allah, sen de öl. Patla.
Arabayı götür oraya.
Sen nereden biliyorsun? Götürmeyeceğim belki. Nereden biliyorsun ki?
Götüreceksin. O taşı arabanın içine koyacaksın.
Oo, sen bu oyunun prosu olmuşsun. Aha, böyle mi?
Sonra oraya zıpla.
Buradan da oraya. Sonra
Sonra götür.
Ve buradan zıplayacağız.
Evet.
Aferin sana. Allah! Bu ne be? Şöyle bir yıldızımızı alalım. Ya yine bu kafa ya. Bu buradan ne yapacağız?
Atlayacağız.
Hoppala. Hayır hayır. Hayır. Seninle uğraşmaya hiç gerek yok. Hemen şuradan atlayalım.
O şeyi götürecektin.
Ben direkt atladım. <laughs> Şimdi şöyle yıldızımızı alalım.
O çatıyı oraya götür.
Mira sen ne zaman yaptın bunları?
Ya ben oynamıştım.
Ya nasıl hatırlıyorsun o zaman? Ne zaman oynadın? Hayır.
Dün oynadım.
Dün oynadın, hepsini de yaptın. Ya bunu alamıyoruz ya.
Evet. Ama biraz bölümü açamadım.
Niye açamadın, yapamadın mı yoksa?
6 tane açabildim. 8 tane kapalı.
Oo, sen hiç yapmamışsın ki. Bu arada bu canavar...
Ay.
Hayır hayır hayır. Bu canavarları öldürünce de yıldız geliyor. Yani yıldız gibi doluyor. Oo, bu ne böyle?
Çekici ona vurduracaksın. Sonra üstüne gelecek.
Nasıl vurduracağım, böyle mi?
Evet.
Hoppala. Üstüne mi geleceğim?
Evet.
O ayağı sesini kim çıkardı la öyle? Ben bunun üstüne... Hoppala. Ve buradan da hoppala. Yine bir araba. Hemen sürükleyelim.
Su taşı.
Ya sen de her şeyi söyleme ya. Bu taşı onun üzerine mi koyacağım?
O arabayı getir onu.
Ama bunun adı taş değil ki.
Tahtadan taş.
Sadece tahta, bunun adı taş değil. Şöyle. Böyle mi?
Evet.
Aa, çok iyiymiş.
Ve bunu koyup o çatıya sıkma.
Hop, buradan da böyle mi?
Evet.
Neredeyiz? Aa, geçtik. Allah. Şimdi bir öldürelim. Seviye 9'a kadar geldik. Çok iyi. Hemen atalım seni. Oo. Üzüldü bizimki. Aa, yanlış mı yaptık? Ama o düştü. Baştan yapalım o zaman. Bunu baştan yapılışı var mı? Varmış. Demek ki ilk başta o tahtayı şey yapacağız. Şöyle tahtayı götürelim.
O tatlı oraya değil, buraya.
Hayır. Sen yanlış biliyorsun. Sen bu bölüme kadar mı yaptın yoksa? Ya sen de her şeye evet diyorsun ya. Şöyle şuradan şuraya zıplayacağız. Bunu buraya doğru mu? Yukarı yapacağız demek ki. Vay be, bu oyunu beğendim ama ha. Çok mantıklı şeyler var. Şöyle. Yüksel yüksel yüksel. Şöyle. Hayır hayır hayır, yanlış yaptım. Şöyle zıpla üstünden.
Belki benim tabletimde de oynar mı?
Şöyle. Senin tabletinle oynar mıyız? Düşünürüz. Şöyle. Daha fazla yapmamıza gerek var mı?
Sadece bir kere, bir kere.
Dur seni öldürelim de gidelim, yoksa olmaz. Şöyle, aa ölüyordun.
Bana duyarsan direkt ölür.
Güzel. Direkt ölmem ki, sadece bir canım gider. Sen de hiç bilmiyorsun ya.
Biliyor.
Ya ama niye yapamadın o zaman?
Yapmadık, çok oluyor.
Emin misin?
Ben 8 tane bölüm açtım. 6 tane kaldı.
Oo, bunda sadece 12-14 tane bölüm mü var? Aa bu ne bu ne? Allah. Aa üzüldük. Aa düştük ve o neydi öyle? Şöyle atlayalım. Düzgün mü atlamamız gerekiyor? Aa. Ne yapacağız ki şimdi biz burada?
Evet.
Burada dengeli falan. Aa en başa mı döndük? Hayır, en başa döndük. Hayır tabii. Biz buraya gelmiş miydik ya? Allah Allah. Anlamadım ki ben şimdi. Hah buradaydık. Atla direkt. Yaptık. Çok iyi. Güzel güzel. Oo bu da ne böyle?
Ona gidelim.
Hadi gidelim. Şöyle yıldız aldım. Havada. Oo çok iyi geçtik. Sen de bir ezil bakalım. Aa ben de buldum. Olamaz. Şöyle bir itelim. Bir bekleyelim. Sonra atlayalım. Hayır hayır hayır. Ölmek istemiyorum. Hayır. Oo, bu ne? Çok güzel. Kutu da gelsin bizle beraber. Hoppala zıpladık. Peki bu ne? Ha, o oraya doğru getirirken işte hayır hayır hayır. Neyse canım bir tane gitti zaten. Seni biz bir öldürelim bakalım. Ya az önce kendi kendime düştüm. Seni güzel bir şekilde. Hayır ya bak aynı şekilde yine düştüm ya. Ne oldu? İzleyelim. Neyse zaten canımız bitti. Burada videomuzu bitirelim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bu videoma like atmayı unutmayın. Yorumları da Miran'la video çektiğimi sevdiyseniz yazmayı unutmayın. Yani Miran'la daha çok sevdiyseniz artık hep Miran'la çekebilirim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.